Yine kürsüye Ankara Adalet ve Kalkınma Partisi Bölge Milletvekilimiz, aynı zamanda hemşerimiz Sayın Profesör Doktor Emrullah İşler Beyefendi'yi davet ediyorum. Arz ederim efendim.
Sayın Protokol, aziz hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler ve Koçoğlu firmasının çok değerli yöneticileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlere ve bizlere olsun diyorum. Bugün burada tarihi bir günde, Kızılcahamam için tarihi bir günde doğalgaz dağıtımının yapılacağı, işte iş kazmanın ilk kaynağın yapılacağı bu törende bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle doğalgazımız Kızılcahamam'ıza ve başta hanımefendilere ve bütün beyefendilere, herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bildiğiniz gibi doğalgazın baş takipçisi Sayın Başbakanımızdır. Sayın Başbakanımız burada bulunan Asya tesislerinde yılda iki defa gelip parti olarak istişare toplantılarımızı burada yapıyoruz. Dolayısıyla Kızılcahamam çok şanslı bir ilçe. Bir önceki toplantıda bazı illerimizin, diğer illerimizin, turistik illerimizin milletvekilleri Sayın Başbakanımızdan bu toplantıların kendi illerinde yapılmasını talep ettiler ama Sayın Başbakanımız elinin tersiyle iterek demiştir ki bu toplantılar artık Asya klasikleşmiştir, Kızılcahamam'da olacaktır demiştir. Bundan dolayı kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır. Değerli hemşehrilerim, Sayın Başbakanımız doğalgazı, Kızılcahamam'a doğalgaz gelecek talimatını verdi ve çok şükür doğalgazımız birkaç yıl önce buraya kadar geldi. Ben seçim çalışmaları yaparken, esnafımızı gezerken, hemşehrilerimizin arasında dolaşırken, hemşehrilerimizin öncelikli ve tek isteği doğalgazın artık şehir içerisinde kullanım meselesiydi. Ben de hatırlarsanız orada seçim büromuzun açılışında halkımıza yapmış olduğumuz konuşmada söz vermiştim. on iki Haziran itibariyle inşallah bu işin birinci elden takipçisi olacağım demiştim. Ve bu sözümü bugün tutmanın e, memnuniyeti ve onuru içerisinde karşınızda bulunuyorum. Hemen seçimden sonra ilgili bakanlarımız Sayın Enerji Bakanımız Taner Yıldız Bey ve Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Bey ile bir araya gelerek öncelikle başkent doğalgazın bu dağıtım işini taahhüt etmesini sağladık.
Bu yirmi iki Temmuz iki bin on bir tarihinde Başkent Doğalgaz bu kararı aldı. Ondan sonra ihale süreci çıktı, başladı ve ihale sürecinde belki çıkmayabilir, eğer herhangi bir firma talip olmasaydı Başkent Doğalgaz vermiş olduğu bu taahhüt sayesinde buranın dağıtımını o yapacaktı. Ancak Koçoğlu firması gibi değerli dostum Şükrü Bey güçlü bir firma, bu işe talip oldular, bizleri onurlandırdılar, Kızılcahamam'ı onurlandırdılar ve ihale yapıldı on altı Mart'ta biliyorsunuz. Ardından lisans alma altı ay kadar, beş altı ay o sürdü ve neticede proje vesaire bugün çok şükür ilk kazmayı vuruyoruz Allah nasip ederse ve biraz önce kendileri de Şükrü Bey söyledi zaten. İnşallah kışa girmeden büyük ihtimal Eylül ayı içerisinde artık doğalgaz dağıtımı şehir içerisinde başlamış olacak. Değerli hemşehrilerim, ben bu konuda çeşitli aralıklarla zaten yerel basına açıklamalar yaptım. Bundan önce dört defa yirmi dokuz on bir iki bin on bir tarihinde, on altı üç iki bin on iki tarihinde, yirmi iki on iki bin on iki tarihinde ve en son olarak da Ocak ayının dördünde bu çalışmalarla ilgili kamuoyunu bilgilendirdim. Değerli hemşehrilerim, Kızılcahamam'ın son yıllarda çehresi değişti. Bundan dolayı ben huzurlarınızda bu Kızılcahamam'a hizmet eden bütün belediye başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayı Allah razı olsun diyorum. Bu hizmetlerde parti, siyasi görüş bunlar farklı aranmaz. Herkes hizmetleriyle anılır. Bugün eğer Kızılcahamam'da Asya tesisleri var ise, Kızılcahamam Asya ile bütünleşmiş, işte Patalya'mız var, şimdi Çam Otel yapılıyor, başka yapılanlar var. Dolayısıyla bu hizmetlerin gelmesini sağlayan bütün belediye başkanlarımıza, mülki amirlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kızılcahamam Ankara'nın en şanslı ilçelerinden birisi. Bugün belki işsizliğin olmadığı yegane ilçe Kızılcahamam'dır. Bakın bu proje başladı. Burada da yine en az otuz kırk insanımıza iş çıkacak inşallah Allah nasip ederse. Dolayısıyla ben bütün emeği geçenlere huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Doğalgazımızın Kızılcahamam'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Koçoğlu firmasına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu sözünde durarak Koçoğlu firması Eylül ayı itibariyle e, doğalgaz dağıtımı başlayacak ve belediye başkanımıza, mülki amirimize ve bütün herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Doğalgazımızın hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkürler ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.